Bir dakika. RTÜK Başkanı'ndan
Sen ne diyorsun ya?
Bu ülke böyle bir ülke hocam.
özür diliyorum.
Hocam deme.
RTÜK Başkanı'ndan hayır hakaret etmeyeceğim.
Boş ver.
RTÜK Başkanı özür diliyorum.
Evet.
Ağır yapacağım ama kamu yararı var.
Aman ne olur. Aman. Aman ne olur hocam.
Bu ülke aslında insanı iyi bir ülke. Bu ülkede seri katil fazla olmaz. Aslında bu ülke çok sapık bir ülke değil. Lakin şu konuda sapığız. Ya bu ülkede o kızın başını kesip öldüren o ufaklığın adı neydi?
Acımasız. Aynen öyle.
Söyle adını.
Söylemeyelim hocam.
Cem Garipoğlu.
CG'de hocam. CG'de.
Lan onun fanlarının kurduğu varsa bu ülkede, ben bu ülkede belli insanların. Yani başka ileri konuşmayayım, RTÜK'ten korkuyorum.
İkinci bölümünü izleyelim.
Hocam iyi insanlar var.
Fikret Hoca'nın
Bu
Bak bir şey söyleyeyim.
ikinci bölümünü izleyelim.
akşam ben şaşırdım beyler, kusura bakmayın.
Arabada gelirken mesela bir haber dinledim.
Ne?
Arabada gelirken bir haber dinledim mesela. Bir ilimizde, unuttum ilimizi. Bir buzağı 2 ay erken doğmuş, aile evine almış. Mesela. Böyle insanlar da var bu ülkede.
Bayılırım.
Yani öyle insanı duygularınızı hep... <laughs>
Ay niye gülüyorsunuz abi? Bir buzağın evde olmasından daha sevimli ne olabilir?
Ya Ümit. Buzağı 2 ay. Hayır böyle insanlar da var bu ülkede, öyle mi ya? Vicdanlı insanlar da var. Buzağı 2 ay.
Bir de gördüm ya, biberonla falan besliyorlar değil mi?
Ya evet. Ya evet.
Seviyorlar, o yavrum mavrum diyorlar.
Buzağı 2 ay erken doğduğu için fazla şey yapmak için almışlar kardeşim. Nasıl prematüre bebekleri alırlar? Aynı almışlar evlerine. Hani bu ülkede herkes kötü, böyle de insanlar da var. Böyle insanlar da var yani. Abi niye ben yani komik bir şey mi söyledim yani? Yani hayvana da böyle insan kadar değer veren insanlarımız da var. Onun için o aileyi tebrik ediyorum ben. Bakın hayvana da insan gibi değer veren. Allah Allah, ne oldu be? Niye güldünüz siz ya? Ertem ne oldu oğlum ya? Ya bu buzağı da hani bu ülkede bakın örnek veriyorsun sen şimdi diyorsun ki tweet. O kadar da değil. Hani vardır da iyi insanlar da vardır. Onu örnek verdim. Yani bir buzağı 2 ay erken doğdu diye evine alıp da. Allah Allah, niye gülüyorsunuz ya? Hocam bunlar niye gülüyorlar ya?
Şimdi ne biliyor musun? Bu 2,5 saatlik gerilim dolu. Bak açık konuşayım, bu ilk defa bu gece Testere filmini seyrederken hissettiğim hissetleri seyrettim. Bak biliyorum, Testere filmine bayılırım. 1, 2, 3, 4.
Sen gördün mü buzağı biberonla besliyorlardı?
Abi ben buzağı çok severim.
Ha.
Yani ben hayvanları genelde çok severim ama buzağı özel bir severim.
Buzağı iyi hayvan.
Bir buzağının o mahdut şartlarda, sıkıntılı şartlarda, Ağrı'da değil mi oldu bu olay?
Ağır galiba. Ya radyoda dinledim yani gelirken hocam böyle böyle dedim.
Ağrı'da ben Habertürk'te izledim.
Helal olsun dedim biliyor musun?
Abi orada kadın kızım, yavrum, oğlum diyor, besleniyor baba.
Yani helal olsun dedim ya.
Çok da sevimli. Abi çok güzel bir şey. Şimdi biz gerilimden deşarj olduk, tamam mı? Fırat'tan başladık, buzağdan çıktık.
Yok hocam hayır hayır.
AK çocuğundan çıktık, bilmem neden buzağıya geldik.
Hocam kötü insan hayır.
Onun için rahatladık yani.
Hocam kötülükten değil hayır. Bakın şimdi Burak'ın Allah korusun Burak'ın gözüne bir şey iyi olsun diyenler de vardır ama bu ülkede 2 ay erken doğan buzağı evine alıp besleyenler de var.
Aslında ben nasıl bir ülke?
Yani bu insanda hani böyle insanlar da var bu ülkede.
Sinan ben nasıl bir ülke?
Sinan abi Allah uzun ömrünüzü versin senin.
Ben nasıl bir ülke? Sinancığım ben nasıl bir ülke hayal ediyorum biliyor
<laughs>
Ömürler versin Sinan abi.
musunuz? Ne Burak'ın gözüne bir şey atıldı vakit oh iyi oldu diyen de olmasın.
Abi.
Kimse de buzağı evde beslemesin.
Hocam beslesin.
Amerika'da falan buzağı evde besleyemezsin.
Hocam ne alakası var? Buzağı, o buzağı büyüyecek. O buzağı büyüyecek. Ona süt verecek. O buzağı ona bakacak o aileye.
Sen de o sütten içeceksin.
Hocam o buzağı büyüyecek.
Aslında ya yapmayın arkadaşlar, yapmayın.
Hocam o aileye bakacak.
Bakın ben her şeye farklı yerine bak.
Yapma. Anlamazsın sen bak.
Niye anlamadım?
Sen çiftçilikten anlamazsın.
Anlamadım.
Hocam hayvancılıktan anlamazsın sen.
Hayır. Doğal yaşam alanı. Bu ne demek biliyor musun? Buzağı doğduğunda, bak Sinan bundan sonraki espri sakın üzerine alma.
Niye gülüyor? Ya niye gülüyorsunuz siz?
Buzağı doğduğunda anasının yanından ağıldan veya ahırdan alıp eve koymakla örnek.
Buzağı büyüyünce ne oluyor hocam?
Örnek Sinan doğduğunda anasından, yatağından, evinden alıp ahıra koymak gibidir.
Hocam ben 5 kilo doğmuşum.
Ters kolpa. Efendim?
Ben 5 kilo doğmuşum.
Fark etmez seni ineğin altına ahıra koysalar ne yaparsın?
Yani küçük doğmamışım.
Hoşlanır mısın oradan?
Hocam aynı şey mi? Ne alakası var?
Aynı şey ters çapraz.
Ne anlayacak
Olur mu öyle şey ya?
Ya buzağıya...
hoşlanacak?
Ne
O şey ne anlayacak?
Bir dakika arkadaşlar.
alakası var yani?
Buzağı anasının kokusunu ister. Anasının temasını ister.
Hocam anasının yanına gidecek zaten. Orada anası ona bakamaz.
Olmaz. Sen ona vermiş,
Olur mu?
Hocam yapma örnek.
Onu besliyorlar şimdi.
annesinin sütünü içecek.
Buzan.
Orada immün sistemin gelişmesi için de ana sütü çok önemlidir.
Hocam bir dakika şimdi. Öyle deme. Hocam erken doğan prematüre bebekleri ne yapıyorlar? Erken doğan bebekleri ne yapıyorlar prematüreleri?
<laughs>
Alıyorlar, besliyorlar. Öyle deme, yetişiyor yani.
Sen
Ya bu erken
Daha hastanede
lan
prematüre buzağı değil ki.
ayrı bölümü alıyorlar.
Ay bu prematüre değil ki.
Hayır.
Tosun gibi tosun işte bu buzağı.
Buzağı da prematüre. Hocam o da 2 ay erken, o da bir prematüre. Öyle deme. O buzağı ne olacak? Yarın büyüyecek, süt verecek. Aile, bugün ona bakan aile yarın o aileye bakacak. Öyle bakma. Ne alakası var?
Vefalı ya. <laughs>
Evet.
Olur mu abi ya?
Yapmayın abicim, yapmayın. Öyle değil abicim, bakın orada. Ya niye gülüyorsunuz arkadaş? İnsanlıktan bahsettik. Yani böyle insanlar da var dedik arkadaşlar, yapmayın ya.
Evet.
Ya teessüf ediyorum size.
Sinan abi.
Bu konu.
Sinan abi bize pirzola yedirdin. Allah senden razı olsun.
Öteki taraftan da bir sene 18 yaşında kardeşe az verdiniz. Örnek değildir. Yani gözü kör olsa nasıl olacak? Yani adamı bıçakladın, ölürse daha fazla, ölmezse öyle şey yok abi.
Ya bana yazmışlar, gebermedin mi hala yazmışlar.
He. Yazarlar abi.
Dedim ki ya vallahi dedim ya miras istiyorsan dedim adres ver dedim, ne yapayım yani.
Abi bu ülke böyle. Onun için Fikret Hoca'yı tebrik ediyorum. Az konuşmuşsun.